Cümleden selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda Haçkalı Baba'dayız. Haçkalı Baba'dayız. Evet, şu anda Haçkalı Baba'nın türbesine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, manzarası arkadaşlar. Çok güzel hava var. Bazı yerlerde kar var yerlerde ama yine de hava güzel yani.
Haçkalı Baba'nın türbesi ve camii.
Haçkalı Baba'nın türbesi ve camisindeyiz şu anda arkadaşlar.
Karlar erimeye başlamış.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Düzköy Yaylası Haçkalı Baba, Haçkalı Hacı Mustafa Baba Türbesi ve Camii. Yapılış tarihi bin dokuz yüz kırk dokuz. Evet, şu anda türbeye doğru giriyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu tarafta mı?
Evet.
Burası ilk cami, Haçkalı Baba Camisi.
İlk cami Haçkalı Baba, türbe yan taraftaymış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şimdi şu anda içeri gireceğiz. Burası da o kadar. Türbe.
İçeri mi?
Hı?
Tek bayanlar mı giriyor teyze içeriye?
Ben gelemem.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kilitlemişler. Kapalı mı? Arkadaşlar türbe şu anda kilitli, içeri giremiyoruz. Evet, türbe şurada arkadaşlar.
Üşütün. Gel. Hadi dünyanın aradım.
Allah'ım sen kabul et. Evet arkadaşlar, bir de şu yandan. Evet arkadaşlar. Haçkalı Hoca Efendi'nin türbedarı Toprak Ana Fatma Yıldız ruhuna Fatiha.
Kapı yandan daha güzel.
Buradan da Haçkalı Baba'nın mezarını göstereyim bize. Biraz camlı şey olduğu için, güneşte vurduğu için arkadaşlar tam net belli olmuyor ama mezarı. Arkadaşlar gezilip görünmesi gereken güzel yerler burası. Yazın daha güzel oluyor buralar tabii ki, daha kalabalık. Şu anda malum hem Ramazan hem de kış olduğu için ister istemez biraz sakin. Evet arkadaşlar, abone sayfamızın sahibi Mehmet Kılıç abimiz arabada şu anda oturuyor. Yayını ben yapıyorum arkadaşlar. Haçkalı Baba Yaylası burası arkadaşlar. İleri doğru daha da yer var. Daha çok kar olduğu için oraya arabadan giremedik. O yüzden buralardan biraz şey yapıyoruz.
Asıl cami arka tarafta.
Evet arkadaşlar.
Açık içi gerçi de. Bilmiyorum, bunun içine girmedik. Bir tarafa girdik.
Kanalımızı takip ettiğiniz için ve yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yayını sonlandırıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar e, şu anda Haçkale, e, Akçaabat Düzköy Haçkalı Baba e, Türbesi'nin yanında camideyiz. Şöyle güzel de bir kare alalım dedik. Arkadaşlar e, türbe kapalı şu anda e, kış sezonundan dolayı. Ama dışarıdan elimizden geldiği da Volkan arkadaşımız güzel bir çekim yapmıştır. İnanıyorum ben, gerçi görmedim de şu anda. Arkadaşlar bu Ramazan ayında lütfen Dua edelim hastalara, yaşlılara, işte bizim gibi engellilere dua edelim. Biz de size diyoruz. Evet, sen e, videoyu beğenip yorum yaparsanız teşekkür ederiz. Şimdiden Allah'a emanet olun.